Sevgili öğrenciler, Fizik A Y T'nin dördüncü videosudur. Tam isabet on soru, tork ve dengesinden ikinci videoyu çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda sevgili öğrenciler, ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk, ağırlıkları G ve P olan cisimlerle şekildeki gibi dengededir. Çubuk X noktasından asıldığında dengenin bozulmaması için işlemlerden hangileri yapılmalıdır diyor. Şimdi bu durumdayken ilk önce bir P'nin ağırlığını bulalım mı G cinsinden? G çarpı bir, G çarpı iki, G çarpı üç. Sağ taraf, sol taraf altı G etti. O halde P çarpı üç olduğu için de bunun demek ki iki G olması lazım. Çünkü iki G çarpı üç altı G'ye lik bir tork meydana getirecek sevgili öğrenciler. O halde birinciden itibaren başladığımızda ne yapmamız gerekiyor? Şimdi artık bizim denge noktamız, daha doğrusu referans noktamız X noktası olacak. Çünkü artık X'ten asacağız. Peki M'dekini T'ye astığımız zaman ne yapıyoruz? Yani artık bunu almışız, T noktasına taşımışız. O halde yeni durumda gene tork aldığımızda dört G artı üç G eşittir iki G çarpı iki artı G çarpı üç, bu sağlandı. Demek ki M cismini T'ye asmak oldu. L'deki cismi Z'ye asmak, L'deki cismi alıp Z'ye koyduğumuzda gene mesafeler ne olacak? altı G olacak sol taraf ve sağ tarafta iki G çarpı ikiden gene G çarpı ikiden gene sağlandı sevgili öğrenciler. O da oldu. Z'deki cismi bu sefer T'ye astıktan sonra yani bunu bu tarafa aldık. Mesafemiz ne oldu sevgili öğrenciler? Sol taraftan başlayalım. G çarpı dört, G çarpı iki oldu. Bu da iki G çarpı üç gene sağlandı. Yani üç de sağlanmıştı. bir ya da iki ya da üç yapılmalıdır. Cevabımız E seçeneğidir. İkinci soruya geldik. Ağırlığı ihmal edilen düzgün türdeş bir çubuğa şekil birdeki gibi G yükü asıldığında. Hemen G yüküne ben F bölü iki demeyi artık bilmem lazım. Çünkü F bölü iki çarpı iki F çarpı bire eşit olacak. Peki o halde buraya da tabii ki F bölü iki diyeceğim. Artık F üssü değerini bilmem gerekiyor. F bölü iki çarpı bir, iki, üç, dört diyorum. Eşittir. F üstü çarpı bir diyeceğim. Buradan dört F bölü iki eşittir F üstü. Buradan da F üstü eşittir iki F cevabı çıkıyor sevgili öğrenciler. Yani yanıtımız D seçeneğidir. Üçüncü soruda sevgili öğrenciler X ile Y'nin oranları soruluyor. Bu noktayı T diyebilirim. Aynı ipte aynı gerilme vardır. Bu T her ikisi için de şimdi kullanacağım. Bu noktayı referans alacağım. Sonra da bu noktayı referans alacağım. İlk önce birinci nokta için yazdığımda ne yazacağım? X çarpı bir eşittir T çarpı üç diyeceğim. Bu şekilde yaptım. Şimdi artık sağ taraftaki yüksek noktayı referans olarak alacağım. Onu alırken de bu sefer T çarpı iki eşittir Y çarpı bir diyeceğim. Oranladığım zaman tabii ki T'ler birbirini götürdüğü zaman X bölü Y oranı sevgili öğrenciler üç bölü iki çıkacak. Yanıtımız C seçeneğidir deyip hemen diğer soruma geçebilirim. Dördüncü soruda ip gerilmeleri soruluyor. İlk önce T ikiyi sonra T biri dikkate alacağım. T biri dikkate alırken G'yi iki G'yi T iki noktasına, yani bu noktaya göre referans alarak bir tork işlemi meydana getireceğim. T bir çarpı dört diyeceğim. Uzunluğu dört birim olarak alabilirim. Paralel, yani yere paralel olarak durmasına hiçbir sakınca yok. Durmamadı, durmasa da olabilir. Çünkü uzunluk her hepsi için aynıdır diye düşünüyorum. G çarpı dört diyeceğim şimdi. G çarpı dört artı iki G çarpı bir diyorum. Şimdi öteki tarafa döneyim. Yani bu noktaya göre bu sefer referans alayım. Gene T iki çarpı dört diyeceğim. Bu sefer sevgili öğrenciler hangisini kullanacağım? Sadece bunu kullanmak durumundayım. Çünkü G artık T bir noktasına asılı olduğu için bunu kullanamam. Yani iki G çarpı bu sefer üç demek durumundayım. Oranlarsam eğer sadeleşti. T bir bölü T iki yukarısı dört artı ikiden altı G çıktı. Aşağısı da altı G idi. Yani sonuç olarak T bir bölü T iki oranı bir çıktı sevgili öğrenciler. Yanıtımız D seçeneğidir. Bu soru birazcık daha kafa karıştırıcı sorulardan bir tanesi olabilir sevgili öğrenciler. Ağırlığımızı şöyle gösterelim yirmi Newton diye ve beş Newton'u şöyle aş- aşağıya beş Newton diye gösterelim. Tepki kuvvetlerini N iki diye gösteriyorum. Bunu da N bir diye gösteriyorum. Şimdi hesap etmeye başlıyorum. Bakın ilk önce ne yapacağım? İlk önce N ikiyi N bir noktasına göre aldığımda bir kere N iki çarpı dört diyorum. Eşittir yirmi çarpı üç artı beş çarpı altı diyorum. Şimdi N biri N ikiye göre yazarken de N bir çarpı dört diyorum. Aman dikkat. Şimdi beş Newton ile N bir aynı yönlüler. Dolayısıyla beş çarpı iki yanına yazmak durumundayım. yirmi çarpı bir diyorum çünkü N ikiye yirmi Newton uzaklığı bir birimdi. Bu işlemi yaptığımda burası ne çıktı? altmış artı otuzdan doksan çıktı. Burası da on çıktı. Yani bu işlem neticesinde N bir bölü N iki sevgili öğrenciler bir bölü dokuz çıktı. Cevabımız E seçeneği. Lütfen bu soruya dikkat ediniz. Bir daha dinleyiniz.
Bu soruda sevgili öğrenciler eşit bölmeli bir sistem var. Kendi içlerinde düzgün, türdeş sırasıyla M X, M Y, M Z olan çubuklarımız var. Buna göre bağıntılardan hangisi kesinlikle yanlıştır? Sevgili öğrenciler, ben bunu iki parçaya ayıracağım. Buna M X bölü iki diyorum. Buna da M X bölü iki diyorum ve ipe göre tork alacağım. Hemen yazmaya başlayalım. M X bölü iki çarpı bir artı M X bölü iki çarpı iki eşittir. Z'yi tam orta noktasından işaret ettiğimde, şöyle M Z yazdığımda M Z çarpı iki diyorum. Buradan sevgili öğrenciler üç M X bölü iki çıkacak, eşittir iki M Z. Yani M X bölü M Z eşittir dört bölü üç çıktı. O halde X'in Z'ye eşit olmadığını zaten burada biliyoruz. dörde üç oranı. Kesinlikle yanlıştır. Yani bunu bulmuş durumdayız. X Z'den büyük müdür? Büyüktür zaten, doğru. Bize yanlışı arıyordu. biri bulduk. Peki Z Y'den büyük mü? Dengede olduğu için ve ipin doğrultusundan geçtiği için sonuç olarak büyük de olabilir bir yorum yapamayız. Çünkü bir denge söz konusudur. Z büyük de olabilir, küçük de olabilir. Ama dolayısıyla kesinlikle yanlıştır dediği için bir kesinlikle yanlıştır. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Üçüncü yargı yorum yapamıyoruz. O halde doğru yanıtımız sevgili öğrenciler A seçeneğidir diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Bu soruda sevgili öğrenciler bir, iki, üç konumlarında asılan cisimler var. Serbest bırakılırsa hangisi dengede kalmaz diyor. Birinciden itibaren başlayalım. Simetriden yararlanarak çözeceğim. Bu iki parça birbirine simetridir ve uzaklıkları da asılma noktalarına gene simetriktir. Dolayısıyla dengede kalabilir. Buna baktığımız zaman bu iki parça birbirine simetriktir sevgili öğrenciler. Bu da tam asılma noktasından geçtiği için zaten tork etkisi yaratmayacaktır. Şu iki parçayı dikkate alarak bu parçayla mukayese edeceğim. Buraya G dediğim zaman G çarpı bir buçuk. Bu parçayı da dikkate aldığımda G çarpı bir, G çarpı bir bölü iki olduğu için gene bir buçuğa bir buçuk. Bu da dengede kaldı. O halde cevabımız B seçeneği ama bunu yapalım. İki parça dengededir. Bu iki parça yine dengededir. Simetriyi aldım. Şimdi artık ne ile neyi kıyaslayacağım sevgili öğrenciler. Bu parçayla bu parça da e, dengededir. Sonuçta şöyle bir ne oldu? Parça asılmış gibi oldu. Peki bu parçalarla şu parçaların birbirine dengede kalıp kalamayacağını incelememiz lazım. Şuraya G dediğimiz zaman burada uza- uzaklık yarım birim. Buradaki uzaklık daha buraya bir buçuk birim artı bu parça var, bu parça var. Sonuçta üç numaralı parçamız dengede kalamayacaktır. Yanıtımız B seçeneğidir.
Sevgili öğrenciler, birkaç adımda çözülecek sorular soracaklarını düşünüyoruz. Sonuç olarak bu tip soruları harmanlayarak seçtik. Kare levha şeklinde olduğuna göre cisimler ağırlıkları arasındaki ilişki sorulmakta. Hemen orta noktalarını işaretleyerek ve tork işlemleri yapacağız ve sıralama yapacağız. Sıralama yaptığımda G X çarpı bir diyorum. G Y çarpı bir bölü iki diyorum. Buradan G X'in bir katı diğerinin yarım katı. Yani buradan iki G X eşittir G Y olduğundan G Y büyüktür G X diyebiliriz. İkinciyi yaptığımızda G Y çarpı bir eşittir G Z çarpı bir bölü ikiden iki G Y eşittir G Z. G Z G Y'nin iki katı, Y de X'ten büyük. Sonuç olarak sevgili öğrenciler cevabımız sekizinci sorumuzun ne olmakta? A seçeneği olmakta dedik ve dokuzuncu sorumuza geçtik. Çok güzel bir soru sevgili öğrenciler. Alfa açısıyla teta açısının aynı olduğunu bilmemiz lazım. İç ters açılar olduğu için ikisine de kırk beş derece diyebiliriz. Yani kırk beşe kırk beş. Şimdi sevgili öğrenciler, G noktasından aynı zamanda tam orta noktadan bir cisim asılmış. Bir de bir cisim daha asıldığı için, yani kendi ağırlığı olduğu için artık bunu G diye demeyelim de iki G diyelim. Ve dönme eksenine göre bu mesafe iki dersem buradaki mesafeye de dört birim, dört birim demek durumundayım. Çünkü açılar eşit. Yani çubukların, daha doğrusu çubuğun hem yatayda hem de dikeydeki iz düşümleri ikiye dört oranı olabilir. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Yani sonuç olarak T çarpı dört eşittir G çarpı iki diyorum. Ağırlığı dikkate alıyorum. Bir de çubuğu dikkate alayım. Ona da G çarpı iki dediğimde dört T eşittir dört G. Buradan da T eşittir G çıkacak. Yanıtımız D seçeneğidir. Bu soruda yine denge noktası olan bu noktaları dikkate alarak hesabımızı yapacağım sevgili öğrenciler. Kendi içlerinde düzgün türdeş cisimler. Şimdi bu iki cismi bir x'leri dikkate almayayım çünkü simetriden bunları kullanmak istemiyorum. Şimdi bu noktaya göre referans olarak y ve x'i kıyaslayabilirim. Ne diyeceğim? Y çarpı bir bölü iki eşittir x çarpı üç bölü ikiden y eşittir üç x dedim. Bunu buldum. Dolayısıyla burada bir üç tane x var. Ben bu üç tane x'in olduğu yere ben bir tane y diyebilirim. Şimdi bu noktaya göre ne yapacağım? Tork alacağım. İkinci işlemi yapmaya başlayalım. Şimdi buradan itibaren başlayalım. Y çarpı y çarpı bir bölü iki dedim. T çarpı bu noktaya T'nin uzaklığı üç tane küpten oluşuyor. Yani ne olacak? T çarpı üç diyeceğim.
Gene neyi kullanıyorum? üç tane x'e bir y dediğime göre o halde y çarpı bir bölü iki diyorum gene. Bu sefer buradaki y'yi yazmaya sıra geldi. O, o da y çarpı üç bölü iki olduğu için bunlar götürdü birbirini. üç t eşittir üç y bölü ikiden üçler de birbirini götürdü. T eşittir y bölü iki, yani yarısı çıktı sevgili öğrenciler. Bir testimizin daha sonuna geldik. Dördüncü bitti. Beşinciyi de hemen nasipse yayınlayacağız bugün. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Sağlıkla.